Merhaba arkadaşlar. Bugün size internetten uzun süredir takip ettiğim Tactical Combat Solutions TP9 serisi için üretilmiş bir Magwell'in silahtaki şeklini göstereceğim. İnternetten sipariş verdim. İnternette videosu çok yok. Hatta hiç yok denecek kadar az. Resimler olarak var. Ben onun için bir videosunu çekmek istedim. Pallas F ve Pallas C olarak iki türü var. İnternette genelde hep siyah olarak gördüm ama ben tungsten renginin piyasaya çıktığını öğrendim. Tungsten olarak sipariş verdim. Tungsten olarak da geldi arkadaşlar. Parçanın montajı çok kolay. Silahın arkasındaki, gribin arkasındaki pimi söküyorsunuz. Parçayı önden geçirip arkadaki kısmı gribin içerisine yerleştirip pimi takıyorsunuz. Taktıktan sonraki hali bu. Bu şekilde magwell yani şarjör hunisi de deniyor. Şarjör hunisi oturmuş oluyor. Kenarları çok güzel ayarlanmış. Gayet silahda tam oturuyor. Kullanımı da kolaylaştırıyor. Şekil olarak da çok çirkin bir görüntüsü yok. Gayet güzel duruyor. Çok fazlalıklı bir görüntüsü yok. Güzel yanı şu. <clears throat> Öyle bir ayarlanmış ki normal şarjör altlığıyla çok rahat çalışabiliyor. Bakın normal şarjör altlığıyla bu şekilde oturuyor ve şöyle bir görüntüsü oluyor. Gayet hoş bir görüntüsü oluyor. Ben siyah şarjör altlığım olduğu için onu kullandım. Daha güzel durdu. Tungstenle siyah hoş yakışıyor. Bir de isterseniz şöyle görelim. Şarjör uzatmalarıyla görelim. İşte burada tungsten bir şarjör uzatmalığı var. O şarjörümüzü de görelim. Evet bakın tungsten olanla da bu şekilde gözüküyor. Evet. Sarı olarak da var. Bir tane de sarı olarak göstereceğim. Altın rengi. Altın rengiyle de böyle bir görüntüye sahip. Tercih sizin. İzlediğiniz için teşekkürler.